Yaremçuk çıkarması Trabzonspor'a geçtik. Bordo Maviller transferi bitirmek için Belçika'ya gitti. yirmi sekiz yaşındaki forvetin kulübü Kulüp Brugge'le görüşmelerde son aşamaya gelindi. Masaya iki farklı teklif koyan Fırtına artık transferi bitirmeye yakın. Oyuncunun da sıcak baktığı vurgulanmış. Yaremçuk transferi konusunda Trabzonspor hareketlendi. Trabzon'da
Hiç hiç olabileceğini düşünmüyorum.
yani gelirse etkili olabileceğini düşünmüyorum mu diyorsun?
Yok.
Transferin gerçekleşeceğini sanmıyorum mu diyorsun?
Yaremçuk'un geleceğini düşünmüyorum. Yani
Çok iyi bir sezon geçirmedi gerçi Yaremçuk.
Abdullah Avcı güven oyu kaybetti. Daha farklı bir ismin gelmesi lazım. Pepe gidiyor. Yani bir isme git bak. Mourinho deniliyor. Öbür taraf Beşiktaş şu diyor, bu diyor, Haller diyor. Yani Salih Özcan diyor, Galatasaray İlkay diyor. Yani senin Trabzon olarak Ertuğrul'dan öyle bir potadan konuştuk. Gelecek sene şampiyonluğu oynayacağız falan. Yani Yaremçuk, Maremçuk bilemedim ya. Abdullah Avcı adamları bunlar. Abdullah Avcı zihniyeti. Yani Trabzon bir şey istiyorsa forma sattıracak bilmem ne. Yani Pepe'nin üstüne oynamalı. Pepe'nin daha üstüne. Yani bu kim olabilir? Sterling. Birkaç Liverpool'da başladı, City'ye gitti, Chelsea'ye gitti, İngiltere'de yani. Oraya gideceksin abi. Tek kurşununu çok şeye oynayacaksın. Trabzon sana eğer. Bu yarışın içine gireceksen. Yani rakip Mourinho diyor, sen Yaremçuk diyorsun. Ne abi Yaremçuk?
Yani Onuachu'yu tutma konusu da var tabii gündemde. Ona bir maliyet ayrılacak.
Beşiktaş okudum onu uçada. Ciddi teklif yapılacakmış. Öyle gördüm yani. Southampton'a, evet.
Olabilir.
Southampton'a.
Beşiktaş'ın hem Abubakar'dan hem Cenk'ten çıkma ihtimali var.
Ya mesela Sörloth'a gideceksin, Vedat Muriç'e gideceksin. Yani Trabzon'san oraya getireceğin şey konuşulacak. Yaremçuk, Maremçuk yani bilemedim. Öyle bir şey yok, etki yok yani.
De- Devam edelim bakalım gerçekleşecek mi Yaremçuk transferi? Trabzon'da gurbetçi harekatı yeni sezonda yabancı sayısı on ikiye düşüyor ve Trabzonspor kadrodaki yerli havuzunu da mutlaka genişletmek istiyor. Bordo Maviler Eray Cömert'le Can Bozdoğan için ciddi şekilde devrede. Abdullah Avcı'nın da iki gurbetçi oyuncunun transferine onay verdiği öğrenildi. Yeniden başlayacağız. Rayyan Banya kupalar kazanmak istediklerini söyledi. Mutlaka önümüzdeki sezonda başaracağız dedi ve ilk yıllarında gençken kanatlarda görev aldığını söyledi. Yeni sezonda da daha iyi olmak istediğini vurguluyor Rayyan Banya. Peki Trabzonspor'un UEFA Avrupa Ligi ikinci öneleme turundaki muhtemel rakiplerine bir göz atalım. Ee, Silkeborg Danimarka'dan, Kilmarnock, Panathinaikos, Vojvodina, Wisla Krakow, Pafos, Paksi, Tobil ve Maccabi Petah e, muhtemel rakipler. Maccabi Petah'ın durumu belli değil. Ee, ve Pafos, Paksi, Tobli takımları hatta Wisla Krakow'da tur atlarlarsa Trabzonspor'un rakibi olacaklar.
Ya isimleri çok yüksekte olmayan çıkış yapabilecek potansiyelli ülkeler var. Yani Danimarka, Sırbistan, e, takımları var.
Evet.
Burada Panathinaikos'u bir tek e, şeye ayırıyorum.
En çok bildiğimiz o zaten.
Yani evet, çok istenmeyecek takım. Diğerlerinden bazıları tehlikeli olabilir. Yani mesela ne diyeyim, geçen sene Nordsjælland miydi?
Potansiyel. Evet.
Nordsjælland Fenerbahçe'ye altı gol attı. Şimdi gelirsin Silkeborg'a elenirsin yani. Bilemedim. Ama Türk takımlarının hedefi beşte beş gruplarda mücadele.
Yüzde yüz.
Nwakaeme serbest kaldı. Trabzonspor'da Başkan Doğan'ın sözleri hatırlandı. Nwakaeme'nin kulüpten ayrılmasının ardından tüm dikkatler Trabzonspor'a yöneldi. Trabzonspor'da sergilediği performansla akıllarda yer edinen Nwakaeme, Suudi Arabistan takımı Al Fayha ile yollarını ayırdı. Al Fayha, Nijeryalı yıldız oyuncuya hizmetleri için teşekkür ederek, kariyerinin ilerleyen dönemlerinde başarılar diledi. Nwakaeme'nin serbest bırakılmasının ardından tüm dikkatler Trabzonspor'a yöneldi. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, daha önce yaptığı açıklamada oyuncuyla görüştüklerini fakat bonservis bedeli ödemeyeceklerini belirtmişti. Ertuğrul Doğan, oyuncuyla görüştük. Bonservis ödeyemeyeceğimizi ilettik. O da buraya gelmeye niyetli. Zaman gösterecek, demişti. Nwakaeme'nin serbest bırakılmasının ardından, Trabzonspor yönetiminin yıldız oyuncu için yeni bir girişimde bulunup bulunmayacağı şu an için merak ediliyor. Trabzonspor, Real Betis forması giyen Nabil Fekir'i transfer etmek istiyor. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor, Real Betis forması giyen Nabil Fekir ile çok yakından ilgileniyor. Trabzonspor'un, on numara pozisyonu için İspanya'nın La Liga ekiplerinden Real Betis'te forma giyen Nabil Fekir'i transfer etmeyi planladığı iddia ediliyor. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın, yıldız oyuncunun transferi konusunda kişisel olarak ilgilendiği ve taraftarları heyecanlandıracak bu transferi gerçekleştirmek için elinden geleni yaptığı belirtiliyor. otuz yaşındaki orta saha oyuncusunun Türkiye'ye gelmeye olumlu baktığı ve Trabzonspor'un gösterdiği ilgiden memnun olduğu belirtildi. Bordo Mavililerin, İspanyol takımını ikna etmek için pazarlıkları devam ettirdiği ifade edildi. Real Betis'te beş sezon forma giyen Cezayir kökenli Fransız futbolcunun yeni bir maceraya atılmaya hazır olduğu bilgisi paylaşıldı. Nabil Fekir'in güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Trabzonspor, İskoç forvet Oli McBurnie'yi bedelsiz olarak kadrosuna katma fırsatına sahip olabilir. Trabzonspor, Yaremchuk'tan sonra şimdi de Premier Lig'de oynayan İskoç forvet Oli McBurnie'yi transfer listesine ekledi. Trabzonspor, gelecek sezon takımını güçlendirmek amacıyla transfer çalışmalarını sürdürüyor. Southampton'a yapılan onuachu teklifinin reddedilmesinin ardından forvet arayışına giren Bordo Mavililer, Roman Yaremchuk'tan sonra şimdi de İskoç forvet Oli McBurnie'yi hedeflerine ekledi. İngiltere Premier Lig takımlarından Sheffield United'da oynayan sağ ayaklı forvetin sözleşmesi Haziran ayında sona ermektedir. Sözleşmesi biten oyuncu, Premier Lig'de Sheffield ile yirmi bir maçta bin iki yüz seksen beş dakika süre alarak altı gol attı ve üç asist yaptı. İngiltere'de sürekli olarak forma giyen futbolcu, Bradford'dan Chester takımına kiralık olarak gittikten sonra iki bin on beş yılında üç yüz elli bin euro karşılığında Swansea'ya transfer oldu.
Ardından Newport County, Bristol Rovers ve Barnsley takımlarında kiralık olarak oynadı, iki bin on dokuz yılında ise Swansea'den Sheffield United'a on dokuz virgül on milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. Oli McBurnie, ayrıca on yedi kez İskoçya milli takımında oynadı. Onuachu'dan Southampton'a rest, ya Trabzonspor ya da Premier Lig'e son çıkan ekip olan Southampton'un göndermek istediği Nijeryalı, ya burada kalırım ya Trabzon'a giderim, dedi. İngiliz yönetimi artık kiralama teklifini düşünmeye başladığı öğrenildi. İşte detaylar. Trendyol Süper Lig'i altmış yedi puanla üçüncü sırada tamamlayan Bordo Mavililerin Nijeryalı santrforu Paul Onuachu, son yıllarda Bordo Mavili takıma en çok gol katkısı sağlayan isim oldu. Ligde yirmi bir maçta on beş, Ziraat Türkiye Kupası'nda da dört maçta iki olmak üzere toplam yirmi beş karşılaşmada on yedi kez rakip fileleri havalandırıp, takımının en golcü oyuncusu olan yirmi dokuz yaşındaki Nijeryalı yıldızın kiralık sözleşmesi sona ermişti. Karadeniz Fırtınası, iki metre bir santim boyundaki forvet ile yola devam etmek için girişimlerini sürdürse de Southampton'ın Premier Lig'e yükselmesi işleri çok karmaşık bir hale getirmişti. Southampton'ın, Onuachu'nun yeniden kiralanmasına sıcak bakmadığını söylediler. Hatta Premier Lig'de bu futbolcuyla yola devam edebileceğine yönelik haberler gelmeye başladı. Ancak İngiliz ekibi, yeni sezonda daha güçlü bir kadro kurmak istediği için otuz yaşındaki forveti geri almama kararı aldı. Bordo Mavililer, Southampton'un bu kararından sonra dev yıldızın kalışı için umutlandı. Nijeryalı golcü de Trabzonspor'da kalmak istediğini ve başka bir kulübe gitmek istemediğini resmen kulübüne iletti. Ya Southampton'a dönerim ya da Trabzonspor'da devam ederim şeklinde net bir rest çekti. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Onuachu'nun durumuyla ilgili olarak hem satış hem de kiralama şartlarını görüşmek üzere temsilcilerini görevlendirdi. Trabzonspor, daha önce satıştan başka teklifleri kabul etmeyen Southampton'un yeniden kiralama formülüne sıcak bakmaya başladığını belirtti. Paul Onuachu, maç başına gol ortalamasında Bordo Mavili takımda gol kralı olan Alexander Sörloth'u küçük bir farkla da olsa geçmiş oldu. Sörloth, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda otuz dört lig maçında yirmi dört gol ile gol kralı olurken, maç başına sıfır virgül yetmiş, Onuachu ise yirmi bir maçta on beş gol ile sıfır virgül yetmiş bir ortalamaları elde etti. Nijeryalı santrfor, son dört sezon içindeki golcülere bakıldığında on beş gol ile Cornelius'u yakalarken, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda gol kralı olan Alexander Sörloth'tan sonra bir sezonda en fazla skor üreten oyuncu olmayı başardı. Bordo Mavili taraftarlar da Onuachu'nun kalması için yönetime sosyal medya aracılığıyla çok sayıda mesaj paylaşımı yaptılar. Sık sık Trabzon'u ve Trabzonspor'u çok sevdiğini söyleyen dev kule Onuachu, Bordo Mavili formayı giymeye devam etmek istediğini birkaç kez açıkladı. Onuachu ile ilgili yakın zamanda olumlu gelişmeler yaşanması bekleniyor.